Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İninal'da döviz hesabı nasıl açılır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Döviz hesabı çok kolaylıkla açabilirsiniz. Öncelikle ininal mobil uygulamasına giriş yapıyorsunuz ve ana sayfadaki döviz işlemlerine tıklıyorsunuz. Döviz hesabı oluştur seçeneğini tıkla. Oluşturmak istediğin döviz hesabını seç. Yani para birimini seçiyorsunuz. Döviz hesabına işlem yapmaya hazırsın. Dolar ve euro hesabını ininal mobil uygulama ile hemen oluştur. İstediğiniz döviz işlemini kolay ve hızlı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. İninal üzerinden döviz hesabını çok kolay bu şekilde siz de açabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.